Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli imkanlarla Havelsan tarafından geliştirilen Denizaltı Bilgi Dağıtım Sistemi, Müren Preveze Projesi kapsamında T C G Preveze Denizaltısına entegre edildi. Havelsan, Preveze sınıfı Milli Üretim Entegre Savaş Yönetim Sistemi Projesi Sözleşmesi kapsamında, Denizaltı Bilgi Dağıtım Sistemi'nin kurulumu, montajı, liman ve deniz testlerini başarıyla tamamlayarak projenin ilk gemisi olan Türk Deniz Kuvvetleri envanterindeki T C G Preveze Denizaltısına eksiksiz şekilde teslim etti. Denizaltı Savaş Yönetim Sistemi'nin entegrasyonunda önemli rol oynayan D B D S P'nin veri akışını yedekli ve kesintisiz sağlaması sayesinde Preveze sınıfı denizaltıların harekat görevlerini en etkin şekilde icra etmesi mümkün olacak. Havelsan'ın geliştirdiği denizaltı bilgi dağıtım sistemi, denizaltıların tüm harekat görevlerini verimli şekilde yerine getirmesi için farklı sensör ve sistemlerden gelen verilerin alınması, kesintisiz ve yedeklenerek ilgili birimlere dağıtılması için tasarlanmış, denizaltının kalbi niteliğindeki özgün bir üründür. Türk Deniz Kuvvetleri'nin savunma projelerine program mantığı ile yaklaşımının güzel bir örneği olan platform veri dağıtım sistemi, bugüne kadar kırk yedi platform için tercih edildi ve otuz altı platform için teslimat yapıldı. Sistem, çok düşük arıza ve yüksek faaliyet oranı ile Havelsan'a duyulan güvenin en büyük göstergelerinden biri olmaya devam etmektedir.